Hepinize merhaba arkadaşlar, En İyi İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sandık açacağız. Yeni bir simülatör buldum. Sandık aç simülatörü. Evet, açıyorum arkadaşlar. Hop, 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 hadi. Arkadaşlar ben bir video çektim. O olmadı. O olsa süper büyülüden. Yani süper büyülü, büyülü sandık açtım. Yani süper büyülü değil de büyülü sandık açtım. Ve arkadaşlar video kayıt olmadı. Ya bayağı iyi şeyler çıktı işinden. Azıcık durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, bir işim vardı. Şimdi arkadaşlar sizden bakın şimdi ben bu arenadayım. sekizinci arenada. Gadget çıkmış. Bayağı iyi şeyler çıkmış. Arkadaşlar, ücret, arkadaşlar ücretsiz yükleyebilirsiniz. Çok iyi. Keşke gerçek Clash Royale'de de bana efsanevi olarak laftası çıksa, seviyorum. Tomruk. Prenses güzel. Haydut çok iyi. Bakalım başka ne açalım arkadaşlar. Klan sandığı açıyoruz. Fırın, minyon, buz ruhu, mini pekka. Ee, neydi bunun ismini unuttum. Evet. Arkadaşlar şurada deste var. Yani istediğiniz desteği koyabiliyorsunuz ama savaşabiliyor, savaşamıyorsunuz. Burada olmayanlar var. Arkadaşlar mesela ben de haydut var. Niye burada? Hmm. Acaba bunlar ne ya? Çok merak ediyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, ben de yani yeni yükledim. Sizin seveceğinizi, sizin seveceğinizi tahmin ediyorum. Bakalım buna ne çıkacak. Hadi. Ve efsanevi. Yine efsanevi. Büyülü sandıktan hiç efsanevi çıkmıyor bana ya. Ya benim şansım yok. Yok ya, benim şansım yok belli. Ben yine açın. Ya benim şansım yok. Arkadaşlar bir tane efsane açtıktan sonra hatta üç tane açıyorum. Gözlerimi kapattım arkadaşlar.